Ben doluyum kardeş. Çok doluyum hem de. Patlamaya hazır volkanlar var ya hani. Duman önünden tüter. Öyleyim işte. Tarih on bir Ocak. Saat gece iki. Dün bir kızla tanıştım. Adı Mahur.
Bakar mısın? Tek atışta adamı alnının çatından vurmuşsun. Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben. Özel kuvvetçilik.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler. Mahur. Çok güzel bir isim. Tarih on dört Ocak. Saat gece on bir otuz yedi. Zeliş'e bunu yapanların nerede olduğunu biliyorum. O evin içindeler. Eminim onlardan biri. Belki de hepsi. Kim olursa olsun. Onu bulacağım ve yemin ederim. Yemin ederim hesabını soracağım.